Ya yakabiliyor muymuş falan bak.
Tamam sağ ol, ısındık.
Eskiden iyi.
Annenlerin haberi vardı herhalde.
Var tabii canım.
Komşu falandır o zaman.
Ya ne komşusu, dağ başı burası ya.
E kim geldi?
Tamam, siz kalkmayın ben bakarım.
Benim kahvem bitmiş. Bir şey istiyor musun mutfaktan?
Kimmiş?
Yan komşu ya da yoldan geçen biriydi.
Hangisi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum çünkü ben zaten herkesi ona benzetiyorum.
Ne?
Açma Yağmur, açma kapıyı.
Zeynep saçmalama.
Hayır.
Çok şükür.
Ne işi var bunun burada?
Aa Kerem hoş geldin ya. Nereden bildin abi burada olduğumuzu? Şu ateş mateş harlıyor bazen böyle. Uğraşıyorum ben.
Can haber verdi mi? Kerem o aradı.
Ya vallahi bilmiyorum.
Hani üçümüz olacaktık?
Ben de öyle biliyordum.
Biliyordun. Eminim.
Ya Zeynep gerçekten bilmiyorum. Yemin ederim ya.
Ama ben soracağım Can'a bunun hesabını. Bak görürsün.
Efendim?
Demet teyzeciğim iyi günler. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Sedat ben.
Efendim Sedat?
Zeynep'e ulaşamıyorum da kendisiyle hafta sonu ders çalışacaktık.
Ha, onlar Can'la beraberlerdi. Can'ı biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ha, onların şehir dışında evleri varmış. Oraya gittiler hep beraber. Zeynep, Can, Yağmur beraberler.
Ha, bana söylemişti de unutmuşum. Tamam, çok teşekkür ederim Demet teyzeciğim. Kusura bakmayın sizi de rahatsız ettim.
Estağfurullah çocuğum, estağfurullah. Selamlar.
Söylerim tabii söylerim. Kerem ortalarda yok. Zeynep şehir dışında. Olaylar, olaylar.
Aa, bir tek ben varım demedin mi sen bana?
Yani ben bilmiyordum ki oğlum ya. Yani
Hı.
Son dakikada çıktı. Yani Zeynep, Yağmur. <laughs> İkisi de son dakikada çıktı.
Tamam, tamam. Kes.
Ya ben Yağmur'u yanına gittim, Yağmur'u almaya gittim. Zeynep de oradaymış. Hadi beraber gelelim dedik. Yani ne diyeyim abi? Ne diyeyim kıza yani? Gelme mi diyeyim? Allah Allah.
Can. Ben geri zekalı mıyım?
O soru öyle olmayacaktı galiba.
Ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Hayır abi. Ya Kerem saçmalama, hiçbir yere gitmiyorsun abi. Tamam ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım.
İyi yedin lan.
Allah Allah. Abi siz birleşin diye yaptım. Beraber olun diye yaptım. Anladın mı? Senin için yaptım oğlum. Sen olsan yapmaz mısın yani? Ben Yağmur'la böyle bir durumda olsam, Yağmur'la beni bir araya getirmeyecek misin? Getireceksin. Hadi yalansa yalan de. Otur şuraya ya. Bırak çantayı. Ha?
Kahve kimin?
Zeynep'in. İç iç.
Güzelmiş.
Tabii canım. Baldan tatlı oluyor. Gerizekalı mısın sen?
Yani ben Kerem'den uzak durmak istiyorum diyorum. Onu görmek istemiyorum, kafamı dinlemek istiyorum diyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya ben bir şey yapmadım, bilmiyordum ki.
Eminim. Can ne yapıyor? Gidip onu da çağırıyor.
Zeynep, gerçekten bilmiyordum.
Yok ya ben gidiyorum.
Ya saçmalama.
Vallahi gidiyorum. Benim Kerem'le yalnız kalmaya kalbim dayanmaz yani.
Biz neciyiz burada?
Sizinle ilgisi yok biliyorsun.
Ya bir bekle. Belki bir şey söyleyip gidecek hemen. Ya duruma göre düşünürüz.
İyi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.